Mevsimler dönünce yaza, kuşlar döner pişman. Şimdi sen mi, ben mi, kim suçlu kimse yar. Voltalar atıyorlar, içimde pişmanlıklar. Şimdi sen mi, ben mi kıydılar ikimiz.
Ah kızım ah, ah talihsiz vokal kızım. Beyaza vokal yaparsan böyle olur tabii. Halbuki o vakitler gidip Sezen Aksu'ya vokal yapsaydın şimdiye dördüncü albümün çıkmış olurdu.
Hoş geldiniz.
Arkandan vokal yapıyormuş gibi olmayalım ama durum bu.
Buna halk arasında patik deniyor. Ee, Yalçın'ın Burdur'dan izliyorsa beni, anneannesi Kezban teyze köyden yapmış göndermiş, izliyormuş. Yalçın'la biz konuştuk, nasıl izliyorlar dedim. Heyecanlandı mı ne oldu o an söyleyemedik. Köye çanten taktırmışlar dedi. Şimdi çok teşekkür ediyorum. Bunu hayatımın sonuna kadar bu cekette saklayacağım. Fakat biz bu ceketleri geri veriyoruz Kezban teyze.
Ceketi hayatım boyunca saklayacağım de hemen arkasından aman geri vereceğim çünkü sponsor de.
Yani T V moda olursa mesela Kezban teyzenin bunlardan bir üretilmiş bu sene. Bu arada dilinden damat.
Kardeşim biz kafamız dağılsın diye Beyaz Show seyrediyoruz. Bize yaptığınız muameleye bakın.
Ee, bunlar
Kim kimdir? Antene neden çanten? Ceketin akıbeti ne olacak? Bunları çözmek zorunda mıyız kardeşim?
O bir ufak. O bir tefek. O bir, iki, üç, dört. Pınar Aylin.
Pınar başı vurma vurma yar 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 aman. Şov deyince gelir Pınar leylim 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 aman.
Ay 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 ay. Bismillahirrahmanirrahim.
Ama daha yeni yeni dönüyoruz hocam. Nasıl istersen öyle otur. İstersen ters çevirelim.
E böyle iyiyim.
Nasıl istersen bak Pınar.
Böyle, yani sonradan gelecek olursan sana yer bıraktım, o yüzden söyle.
Pınar'cığım nasıl istersen dedim sana.
Heh, canım.
Nasıl istersen öyle otur.
Tamam o zaman otur. Aa, asabiyet yapma bana be. <laughs>
Sana nasıl istersen öyle otur diyorum. Ben gereken yerlerde hiç soru sormayacağım.
Ben senin gözlerinden anlıyorum.
Ha anlıyorsun.
Yani o elektriği alıyorum, hiç merak etme, tamam.
Olmazsa sana ben zarf tümlecini, dolaylı tümleci Allah ne verdiyse vereceğim. Sen orada düzgün cümle kuracaksın.
Aferin Beyaz. İşte şimdi gözümüze girdin. Bir program eğlendirirken aynı zamanda eğitici de olmalı. Zarf tümleci nedir? Ne zaman verilir? Dolaylı yüklem, tümleç nedir? Bunları dolaylı yoldan da olsa anlattığın için sana ne kadar teşekkür etsek azdır.
Sen beni içeride nasıl gördün?
Makyajsız.
Ama fark etmiyor.
Çok güzel, çok güzel.
Makyajlı da güzelsin, makyajsız da güzelsin.
Canım sağ ol, teşekkür ederim.
Nişanlısın. Bak makyajsız da nişanlısın, makyajlı da nişanlısın. Mesela nişan için makyaj gerekmiyor. Bunlar hep birer sonuç, sebep, ilişki. Bunların hepsi birer birer. Aldığımız zaman nişanlın Hollanda'da. Hollanda'dan Kanal D'ye çıkıyor musun? Kanal D Hollanda'dan çıkıyor mu? Çıkmıyor mu? Öyle şöyle oturayım o zaman yanına ya rahat rahat.
Biz bu bölümü özellikle neden yayınlıyoruz sanıyorsun Beyaz?
Ben Hollanda'dan çıkıyor diye bir saattir masada oturuyorum.
Pınar Aylin'in nişanlısı o yıllarda seyretmemişse şimdi denk getirir de seyredebilir belki diye.
Geçen de bana İsveç'ten çıkıyor dediler. Vallahi şuraya ilişki şartlarında çalışıyoruz Pınar.
Yok canım, sana garezimiz olduğunu nereden çıkardın?
Çok zor şartlar altında bir yerden.
Hissettim ben onu içeride, ben hissettim bunu. Evet.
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 Çok zor şartlar altında.
<laughs>
Mert ben.
Ah, güzel olmuş.
Merten.
İyi insan lafının üstüne telefona bağlanırmış.
Mert. Evet.
Nay.
Mert ya.
Mert.
Evet evet Mert.
Evet. <laughs> Evet dinliyoruz. Pardon duyamıyorum ben.
Mert Beyaz, Mert.
Mert. Mert.
Şimdi hep beraber bir şovmenin nasıl zeytinyağı kıvamına gelip üste çıkma çabalarını beraberce izleyeceğiz.
My Mert.
Çok özür dilerim ya. Çok özür dilerim. Ay çok özür dilerim. Mert Bey nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
İnanamıyorum şu yani aranızdaki diyaloğa da inanamıyorum.
Ben de iyiyim.
Mert'in olmasına da inanamıyorum.
Mert Bey.
Efendim?
Ee, bir bankada bankacısınız anladığım kadarıyla, ses tonundan anladığım kadarıyla.
E, öyle mi? Belli oluyor mu ses tonundan?
Ses tonu, bankacı ses tonu ve öyle zannediyorum bir yumuşak ö der misiniz?
Evet.
Efendim?
Evet.
Yumuşak ö.
Bu kadar yumuşak.
Mert lütfen.
Tamam. Ö'yü aldım. Büyük bir ihtimalle şeydi, kredi kartları bölümünde.
İnanmıyorum.
Öyle mi Mert Bey?
Hayır değil tabii ki.
Yanlış ö verdi o zaman.
E, Mert Banker diye yazılıyor.
Vallahi.
Tabii çeşitli benzetmeler var.
Allah sonunu benzetmesin.
Aslında banker.
Bir de laf sokmaya çalışıyor inceden.
Allah sonunu benzetmesin.
Hayret vallahi ya.
Mert'ciğim çok teşekkür ediyorum. Bizi şu anda görebiliyor musun?
Ben maalesef seyredemiyorum.
İzleyemiyorum.
Aşkım yâre, sonu nerede? Aa! De hadi yâre, her şey bir bahane dedim o yâre. De hadi git işine, de hadi yâre, aşkın yâre dedim o yâre. De hadi çek git, de hadi yâre, her şey bir bahane dedim o yâre. De hadi git işine, de hadi yâre, aşkım yâre dedim o yâre. De hadi çek git.
Evet, sen popçuları patlayan mısırlara benzetiyorsun bir de.
Öyle de.
Kimisi küçük küçük patlıyor diyor.
Bir dönem mankenden oyuncu olur mu çok tartışılmıştı hatırlarsınız.
Ee, onlar
Şimdiki konumuz Mısır'dan popçu olur mu?
sana Ercan Saatçi'yi getirdik.
Ne o ya?
Eda Özülkü, Metin Özülkü, Seden Gürel, Aykut Gürel sayıyorum.
Ya onlar benim arkadaşlarım ya.
Karıştırtma.
Onlar benim arkadaş.
Karıştırtma kafamı, karıştırtma.
Ya yapma.
Seden Gürel. Hangisi Seden Gürel'di ya? Yok.
Bir.
Ama arkadaşların değil mi bunlar?
Hayır bir dakika. Hayır ben konuşacağım bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Arkadaşların değil mi?
Bir.
Ben.
Benim söylediğim müzisyenler değildi. Aykut Gürel bir müzisyendir. Ozan Çolakoğlu bir müzisyendir. Ee, otur, otur sıfır. Bunlar hepsi benim arkadaşlarım ve ben tabii ki böyle şeyleri kastetmemiştim. Şimdi neyi kastettiğimi eğer müsaade edersen anlatmak istiyorum.
Ee, ee.
Ya ben yiyecektim onları, niye yaptım? Bunları söylememin sebebi, sen nasıl onları yiyorsun?
Şaka söylüyorum. Tamam, tamam. Bir saniye, tamam. Bir saniye. Aykut Gürel'i yeniden yerine koy. Bana çünkü bir kere şöyle yaptı. Ben çok seviyorum yani Aykut Gürel'i. Çünkü şey dedi demiş Aykut Gürel Pınar Aylin için. Sen demiş çok iyi bir sanatçı olacaksın çünkü kısa boylusun ve İzmirlisin <laughs> demiş.
Aykut Gürel'i müzik adamı olarak bilirdik. Demek ki o dönem Aykut Gürel'de bir Nostradamusluk varmış, baksanıza. Aykut abi, alo izliyorsan bu gecenin reytingleri ne olur be abi? Bir mesaj atarsan sana zahmet. Eyvallah abi.
Sen demiş e, biraz uzun yüzlüsün, kıvırcık saçlısın, şişmansın, Yunanistan'dan da bildiriyorsun. Sen demiş haber spikeri de mizahçı ol demiş. Biz Reha Muhtar'ı öyle kazandık. Beğendiniz mi? Ha? Beğendiniz mi? Yalan söylemeyin. Beyaz Show'un daha sonuna geldik. Haftaya yine çok güzel bir konukla ve çok güzel bir sohbetle sizlerle beraber olacağız. Her şey için herkese çok çok teşekkür ediyoruz.
Kimler geldi, kimler geçti?